Böyle.
Onur'a gelince bak, Onur'a gelince ayaklara hedef alıyor ya.
Ya kanka.
Ben bu maçta artı on beş almam lazım hocam.
Okey. Okey.
Çüküme vurmuş adam yani ne?
Aa.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Memo sen çeksene direkt.
Aa.
Lan oyun gitti. Hah kendi. Memo. Şurayı direkt at yıldızını çek, tamam mı?
Orada.
Ben direkt pushlayacağım.
Ha, ha.
Bakalım. Buraya dikkat.
Ya işte main'e at şuraya.
Hmm, şuraya.
O kadara bence gerek yok.
Bana vandal atsanıza.
Ölürsem çünkü biraz kötü olabilir.
Vandal, vandal, alo vandal.
Rica ederim Aytekin.
Param yok.
Eyvallah olurum. Hadi bitle.
Onları çekiyorum. Bitti.
Bak ben de hemen pushluyorum.
Bak ben neden böyle bir saçmalık düşündüm ya?
Ben de hemen pushluyor kardeşim.
Yaratık geberdi. Lazım olur. Ne görecekler?
Sana demiyorum ben. Bak yalanını sikeyim artık ama yeter ya.
İşi bitti.
Körsün be bro sen.
Bir düşman kaldı. Üçü bir yerde.
Enes aglamaya
Rica ederim.
Ya dayım.
başladı yine.
Neden benim kilime
Adam bela atıyordum.
İşi bitti.
konuyorsun ya? Ben burada lurk atmışım.
Spike A'da.
Ayıp be. Günah.